Bebekleriniz ve çocuklarınız için bireysel emeklilik sistemi B E S ile yatırımlar ve birikimler yapıp bu birikim ve yatırımlarınızı da aynı zamanda bireysel emeklilik fonlarında değerlendirip çok ciddi kazançlar sağlayabileceğinizi biliyor muydunuz? Şu anda gerçekten Türkiye'de hala B E S birikimlerini ve yatırımlarını fonlara aktarmayan ve otomatik olarak bankalara bırakan kişiler var. Gerçekten ben şahit oluyorum ve özelden de bana yazıp Aydın Bey gerçekten biz bunu bilmiyorduk, sizden Allah razı olsun, teşekkür ederiz falan gibi sözler geliyor bana ve özellikle bankalara gidip soruyorlar neden siz bizi uyarmadınız diye. Yani bankalardaki kişilerin gerçekten umrunda mı değil ya da gerçekten uğraşmıyorlar mı anlamış durumda değilim yani. Normal şartlarda bankacının görevi nedir? Size bireysel emeklilik sistemine uyguluyorsa bunun detaylarını anlatması gerekmiyor mu? Bence gerekiyor. Özellikle benim en sinir olduğum şeylerden birisi bu. Ben kabul dahi etmiyorum. Ben zaten bireysel emeklilik sistemini kendim yapmak istediğim zaman yaparım. Yani bundan dolayı da e, özellikle bankacılar bazen zorla bize yapıyor ya mesela. Bunu da sizler lütfen özellikle bildirin ve bu şekilde insanlara bilgi vermesini rica edin. Sizler için, bebeğiniz ve çocuklarınız için bireysel emeklilik fonlarından güzel bir sepet yaptım. Tabii ki yatırım önerisi olmadan. Eğer hazırsak lafı da çok fazla uzatmadan ekran paylaşımı videoma başlayalım bakalım. Evet, ilk fonumuz C F A kodlu Q N B Sağlık Hayat Sigorta ve Emeklilik A Ş Altın Emeklilik Yatırım Fonu arkadaşlar. Bakın son bir ayda yüzde altı nokta altmış üç kazanç vermiş. Şöyle burada görebiliyoruz. Son üç ayda yüzde on iki nokta kırk kazanç vermiş. altı ayda yüzde kırk sekiz nokta on dört ve son bir yılda yüzde seksen yedi getirisi var. Şu anda üç bin altı yüz otuz altı kişi var sadece katılımcı olarak, yatırımcı kişi sayısı. Bakın son fiyatımız sıfır nokta sıfır yetmiş. Yani sizler örnek vereceğim, minimum fiyatta bile üç yüz elli liradan başlayan fiyatlarla eğer birikimlerinizi yaparsanız o üç yüz elli liranızı da örnek vereceğim. Tabii ki sizler tercih edebilirsiniz ama benim şu anda hazırlamış olduğum dört fonu mesela bölebilirsiniz veya dört yüz lira, yüz lira, yüz lira, yüz lira şeklinde veya daha fazla sizin tabii ki sizlerin tabii ki de birikim yapabileceğiniz miktara göre değişir bu. Şimdi burada bakalım ne yapıyor mesela bu fon. Bakın kıymetli madenlere yatırım yapıyor. yüzde elli diyelim buna biz. Kamu borçlanma araçları var yüzde kırk bir nokta kırk dört. Ve aynı zamanda burada şöyle ne bu bakalım bir. Kıymetli madenler cinsinden ihraç edilen kamu kira sertifikaları. Yani bu şekilde aslında güzel bir fon. Tabii ağırlıklı olarak burada kıymetli madenler var zaten. Bunu ne katarsak yüzde elli beş civarında gibi diyebiliriz. Ya minik böyle bir hisse senedi bile var yani burada. Böyle bir fon arkadaşlar. Q N B Sağlık Hayat Sigorta ve Emeklilik A Ş'nin Ve devam ediyoruz. Ve zirvedeki bir fon A G H kodlu Bereket Emeklilik ve Hayat A Ş Katılım Hisse Senedi Emeklilik Yatırım Fonu. Katılım olduğunu belirtmek isterim bu arada. Özellikle bir tane takipçim var, sürekli diyor ki hocam bereket emeklilik, bereket emeklilik diye diye gerçekten ve her seferinde yazıyor. Ben de kendisine söylüyorum, işaret yapıyorum böyle. E, son bir ayda yüzde on bir getiri vermiş. Bakın üç ayda yüzde yedi, tabii normal çünkü hisse senedi olduğu için düşüşler olabilir. E, altı ayda yüzde seksen sekiz ve son bir yılda yüzde seksen beş. Şu anda elli beş bin katılımcısı var. sıfır nokta otuz dokuzda son fiyatı var. Çok ciddi bir katılımcı. Bakın yüzde seksen altı ağırlıklı olarak hisse senedi yatırım yapıyor. yüzde on üç nokta altmış bir oranında da yatırım fonları katılma paylarına yatırım yapıyor. Katılma T L neredeyse yok gibi sıfır nokta yirmi yedi. Bence gayet mantıklı bir fon ve gerçekten çok fazla katılımcı kişi sayısı var ve çok da başarılı bir fon. Aynı zamanda katılım olduğunu da tekrar tekrar söylüyorum. Yani faiz hassasiyeti olan varsa bence katılabilir. Yine de ismini aldanmadan arayıp telefonu lütfen sorun ve emin olun. Ben de vebal altında olmak istemiyorum. Sizler de yanlış bir adım atmayın. Ve devam ediyoruz. Evet, değişken fonları ben çok seviyorum. Burada yine bir değişken fona yer verdim. Çünkü böyle karma ve karışık bir şekilde olmasını istedim. Değişken fonlar güzel de getiri veriyor bu arada. Bakın H H M kodlu Türkiye Hayat ve Emeklilik A Ş katılım, bu da yine katılım. Agresif değişken emeklilik yatırım fonu. Yani beş yılda çok ciddi bir kazancı var bu arada. Son bir ayda yüzde altı nokta kırk dokuz getirisi var. Son üç ayda yüzde beş nokta yetmiş dokuz. Son altı aya yüzde yetmiş dokuz nokta altmış dokuz. Son bir yılda yüzde seksen dokuz nokta üç yüz yetmiş beş diyelim buna biz. Katılımcı on sekiz bin beş yüz seksen dört kişi var. Son fiyatımız sıfır nokta yirmi kuruş T L diyelim. Bakın hisse senetlerinde yüzde seksen bir nokta altı yatırımı var. Katılım hesabı var bu arada T L yüzde dokuz nokta altı. Aynı zamanda burada borsa yatırım fonları katılma payları yüzde üç nokta yirmi beş ve yatırım fonları katılma payları da yüzde dört nokta sıfır dokuz. Aynı zamanda bakın burada yüzde bir nokta kırk altı oranında da girişim sermayesi yatırım fonları katılma payları mevcut. Bakın faiz içermez diyor. Evet, bu da önemli bir durum zaten. Katılım olduğunu burada görüyoruz ama faiz içermez olduğunu da orada görmüş olduk. Ben bir de yine şu, e, A G H'ye bakmak istiyorum buradan. Orada yazıyorsa eğer o bile bence güzel bir şey. Evet, faiz içermez arkadaşlar. Yani arasanız olur. İsterseniz arayın tabii tekrar, siz bilirsiniz. Faiz hassasiyeti olan çok fazla insan var çünkü çok fazla soruluyor bana. Bir nebze en azından benim bir cevabım olmuş olsun burada bu video sayesinde. Yine bir video yapacağım bu arada, bilginiz olsun. Özellikle katılım videosu yapacağım. Sonraki fonumuzda Evet, kamu yabancı para cinsinden dış borçlanma araçları arkadaşlar. Benim seçtiğim fon burada A M G. Çünkü bakın son aylarda getirisi gayet iyi. Başarılı bir fon. Uzun vadede zaten kafada olan bir fon. Allianz Yaşam ve Emeklilik A Ş'nin birinci kamu dış borçlanma araçları emeklilik yatırım fonu. İçerisine girelim, bir de inceleyelim bakalım. Şu anda üç yüz on altı bin yatırımcısı var. Yanlış değil. üç yüz on altı bin. İnanılmaz bir rakam. Bugüne kadar gördüğüm en yüksek katılımcı, yani yatırımcı kişi sayısı sıfır nokta elli dört T L kuruş fiyatı var. Son bir ayda yüzde yedi nokta doksan sekiz, son üç ayda yüzde dokuz nokta yetmiş bir, son altı ayda yüzde altmış altı nokta yetmiş üç, son bir yılda yüzde yetmiş dört nokta on üç getirisi olmuş. Bakın burada kamu dış borçlanma araçlarında yüzde seksen dört oranında bir yatırım var ve burada yeşil özel sektör dış borçlanma araçlarında da yine, yani zaten seksen dört dokuz olsa hadi doksan dört doksan üç oranında, burada küçük bir oranda da özel sektör dış borçlanma araçlarına yatırım yapıyor ve aynı zamanda bir de yatırım fonları katılma payları da var. Küçük oranda burada göz, yani sıfır nokta yirmi altı artık finansman bonusu. Evet, burada bakın faiz içerir diye bir ibare var. Buna da dikkatimizi çekelim çünkü herhangi bir katılım değil. İki tane katılım fonundan sonra böyle bir fonu paylaşmış oldum sizlerle. Evet arkadaşlar, bugüne kadar yapmamış olduğum bir içerik oldu bu. Çok fazla önem arz eden bir konu olduğunu düşünüyorum ve aynı zamanda çocuklarımız, bebeklerimiz, gençlerimiz için, on sekiz yaşından altında olan çocuklarımız için bizler bireysel emeklilik sistemi B E S birikim sistemini açabiliyoruz ve bu birikimlerimizi dediğim gibi bu bireysel emeklilik BEFAS fonlarında değerlendirebiliyoruz. Çok ciddi kazançlar var. Bunları es geçmeyelim lütfen. Ve bireysel emeklilik sistemi fonlarımızı da her ay düzenli bir şekilde kontrol edelim. Düzenli olarak da uzmanlardan öneri alarak, videoları izleyerek, bilinçlenerek bunları yönetelim lütfen. Orada bırakmayalım. Çünkü iyi yönetilen bireysel emeklilik fonları gerçekten bugün baktığımız zaman on katı beş yılda kazançlar veriyor. Ama siz hiçbir şekilde dokunmazsanız belki de iki katı, üç katı şeklinde kalacak onlar. Yazık günah diyorum yani, çünkü arada neredeyse çok güzel birikimler olan insanların çok ciddi kazançları çöpe giriyor. Bunlara gerek yok. Ve bu şekilde de umarım bu videomda diğerleri gibi faydalı olmuştur. Pratik bir şekilde şöyle bir fon sepeti yaptık. Bireysel emeklilik fonlarından ve eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, hala kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Desteklemiş olursunuz beni aynı zamanda. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.